Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün cuma. Saat öğlen oldu. Cuma namazı bu aralardır. Saat ikiye geliyor. Camiye doğru gidelim bakalım. Kaşgar'da Uygurların yaşadığı tarihi şehirde cuma namazı nasıl olacak? Merak ediyorum. Cami açık mı, kapalı mı? Hadi hep beraber bakacağız. Hadi. Şimdi buranın Şimdi buranın tarihi cami var, camisi var. İkbal Cami diye. O sarı cami. Bayağı önünden geçtik. Sabah e, oraya gittim saati sormaya. Hani cami galiba kapalı hani normalde. Sadece e, namaz saatleri açılıyor olabilir. Pek anlamadım hani. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bakalım açık mı şimdi? Tarihi merkezlere girişlerde böyle kontrollerden geçiyorsunuz. Ama çıkarken böyle serbest. Böyle. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz dışarılar bayağı kalabalık. Hani daha yeni böyle kalabalık oldu. Ben sabah dokuzda falan dışarı çıktığımda dokuz, on, on birde burada daha herkes uyuyor arkadaşlar. Hani her yer kapalı. Hani bunlar bir ikide anca böyle herhalde güne başlıyorlar. Ha, oradan minaresi görünüyor. Böyle bayağı şapka türleri var arkadaşlar. Caminin önünde böyle büyük bir meydan var. İşte akşamlara burada deve falan sürüyorlar. At koşan da var, at koşturan. Ona akşam bakarız. Biz önce bir camiye bakalım. Burada hediyelikler.
Ha? No. Ne? Ka- kamera.
等一会儿，
Ne? Namaz yok mu namaz?
还有吗？
İkide.
一个小时有，还一个小时有。
Ha, kamera yok. Okey. Başka camiye mi gideyim?
等一会儿吧。
Şu cami oluyor mu?
哦，对对，
Burada Si Cami. Şurada cami var ya. Orada mı yok? Bura ne? Müze mi? Müze.
等一会儿吧，现在他们来，你说一下吧啊。
Ben içeri giremiyor mu? İçeri giriyorum. Allah Allah. Neler oluyor? No.
No no no，
Niye? Allah Allah. Neler oluyor arkadaşlar? Şuraya bir okuyalım ne diyor ya? Price. Haritadan bir camiye gittim arkadaşlar. Cami yok dediler. Şimdi buraya geldim. Bu da içeri almıyor acaba. Ne, neler oluyor arkadaşlar bu Kaşgar'da? Namaz kılınmıyor mu acaba? Şu yazıyı ben bir tercüme edeyim. Ne yazıyor ya? Evet arkadaşlar, İkbal Camisi önündeyiz. Birisine sorsak ya, cuma namazı var mı burada yok mu diye. Telefondan tercüme edelim. Tercüman. Bura müze mi artık neyse. Şöyle gidelim bir bakalım. Ezan mezan da hiç duymadım hani. iki üç gündür buradayım. Ezan mezan yok galiba arkadaşlar. Ben bir telefona yazayım cuma namazı diye. Evet arkadaşlar, buraya yazdık cuma namazı diye. Birisine soralım ya. Yani, Yaşlı Musem. Şu.
Burada oluyor mu İkbal? Allah'a bakın. No? Nerede? Burada. Saat kaçta? Bir. O zaman bitti mi? Ama geç mi kaldık lan? Saat bir. Bitti mi cuma namazı? Allah Allah. Nasıl oluyor ya? iki üç dediler, da bitti diyor. Ezan mezan da yok arkadaşlar burada. Caminin dibinde kalıyoruz bir de. Hani demek ki namaz dışında cami kapalı arkadaşlar. Öyle bir durum var. Belki sadece bu camidir. Biraz hani tarihi müze olarak kullanılabilir. Biz öbür camiye bakalım hadi. Ama buraya sabah da sormuştum. Adam iki dedi, hani iki, üç dedi. Şimdi birde gittim, adam bitti diyor kadın. Neyse, bunda da vardır bir şey. Ananas. Bozabilir miyim? Alayım bir tane. Evet arkadaşlar, buradan bir ananas yiyeceğiz. Rahmet. Şöyle bir tane alalım. Bismillah. Okey, rahmet. Bayağı güzelmiş. Şimdi arkadaşlar bir cami daha bulduk. Oraya doğru gidelim. Bakalım orası açık mı hani?
Evet arkadaşlar, haritaya göre burada bir yerde de bir cami olması gerekiyor. Şura olabilir galiba. De burada gördüğünüz gibi mühürlenmiş. Hello, how are you? Yaxşı mısın? Evet arkadaşlar, Kaşgar'ın tarihi şehrindeyiz. Üçüncü cami, bu cami, iki camiyi almadılar kapalı diye. Bu camide mühürlenmiş. Yani acaba ileride mi yoksa şurada camiye benziyor biraz ya. De burada değil herhalde ya. Evet arkadaşlar ya, enteresan ya, tesadüfe mi artık ne bileyim. Pekin'de, Siyan'da camiler açık hani dolu, burada niye kapalı olsun? Burada da cami var galiba arkadaşlar, bakalım. Bura lavabo. Kapalı zaten ya bura.
我们致力于打造国外特色精品，保证您买到最优价。顾客朋友们，欢迎光临进口商品店。本店经营中亚国家、南亚国家、东南亚国家的商品。走过路过不要错过哈萨克斯坦纯骆驼奶粉、哈萨克斯坦纯果汁饮料、哈萨克斯坦。
Evet arkadaşlar, Kaşgar'ın tarihi merkezinde Uygurların yaşadığı Kaşgar'dayız. Bugün cuma, cuma namazına gidelim dedik ama o büyük cami ya saatini tutturamadık ya da kılmıyorlar mı ne, içeri almadılar zaten. Ya da sadece namaz vakitleri açılıyor hani ibadete. Daha sonra işte Google Maps'ten iki üç cami aradım. Onlar da kapalı hep. Mühürlenmiş. Bir tane cami daha var buralarda. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Bir de oraya bakalım hadi. Evet arkadaşlar, Google haritada hemen şu karşımızda olması lazım diyor cami ama burası tabii inşaat alanı. Yıkılmış, dökülmüş mü acaba? Ya Google Maps yanlış ya da cami yok hani, o da olabilir. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle hani yollar, sonra havalar, böyle binalar hep böyle bir kum rengi var değil mi? Kum teni. Sanki her yerde kum hani bastığın yerler falan. Her yer tozlu. Arkadaşlar bu Kaşgar'ın, Sincan'ın, hatta belki de Çin'in çok büyük bir yüz ölçümü çöl arkadaşlar. Bildiğiniz Sahara çölleri var bu Çin'de. Hani o burada çok belli oluyor. Hani her yer toz duman hani. Arkadaşlar cami buralarda ama buralar hep inşaat. Hep orada yeni binalar falan var. Orada bir eski bir yapılar var. Oraya bir gidelim. Arkadaşlar Kaşgar'da e, cami gezimiz hani böyle bitiyor galiba. E, ya sabah gittim o en büyük camisine, tarihi camiye. Onda gittim, cuma namazı kaçta dedim. Zaten kapalı hani öyle almıyorlar. İbadete kapalı. Cuma namazı ikide dedi adam. Ben birde gittim oraya. Kadın çalışan yok dedi, yok dedi. Google haritadan iki üç cami aradım. Gittim birinde de adam yok dedi. Şöyle el salladı, yok yok hani. Birine daha gittik, kapalıydı, mühürlü. Şimdi en sonuncu o da burada. Hani burada cami yok arkadaşlar. Camiden eser yok. Ya Google harita yanlış gösteriyor ya da yani belki şimdi yoktur, o da olabilir. Buralarda şey yok mu? Cami.
Ya.
Cami yok mu burada cami?
Ha.
O Yiğit ba.
İkbal Camii.
Ha, Yiğit ba.
Kapalı ama kapalı diyor.
Meğer basıp çıkıp yerde.
Ha bu yok mu artık?
Ha. Yiğit ba.
İkbal Cami ha. İyi tamam.
Ha, Yiğit ba.
Ha. Oldu rahmet. Ya da şöyle mi gideyim?
Ha,
Şöyle. İyi rahmet. E tamam o Akbal Cami var. Tarihi cami. Buradaki cami yokmuş zaten. Adam e, yıkıldı diyor.